Kutlu Adal dosyasının poliste kaybolduğu yönünde size bir duyum geldiğini ifade ettiniz.
Evet.
Sabahtan da ben Polis Genel Müdürünü telefona bağlamaya çalıştım. Bu iddiayı soracağımı söyledim. Sayın Genel Müdür bağlanmak istemedi ama bir özel açıklama yaptı. Dosya kayıp değil, polis arşivinde yönünde bir özel açıklamaları oldu bize. Tabii
Vallahi evet. Yani öncelikle şunu söyleyeyim. Bunu duyduğuma memnun oldum. Ve senin az önce son söylediğin iki cümleyi hasbelkader ben de duydum. Polise ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na güvenmemekle ilgili bir şey değildir söylediğim. Daha önce çeşitli görevlerde bulunduk, birlikte çalıştık. Ben ne polis teşkilatının...
sizinle ilgili söylemedim efendim zaten. Sizin...
Yo, biliyorum, biliyorum, biliyorum. Yani ben sadece onu netleştirmek için söyleme ihtiyacı hissediyorum.
Hı hı.
Polis teşkilatımıza da, yani bir kere polis teşkilatının da, Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'nın da, askeri yetkililerin de herhangi bir biçimde bu teşkilatların zayıflamasını ya da itibarlarının zedelenmesini asla doğru bulmam, desteklemem de her zaman içinde ülkenin menfaatine olacak şekilde yardımcı olmaya da çalıştığım görevde olduğum dönemde onlar da çok iyi bilirler. Öte yandan sevgili Gökhan, bir muhalefet partisi başkanı olarak son 2 aydır gerek Türkiye'de gerekse ülkemizde gördüklerimiz, yaşadıklarımız, duyduklarımız, izlediklerimiz hepimizi kaçınılmaz olarak daha şüpheci bakmaya itiyor. Yani öyle şeyler yaşıyoruz ki kimse gözüne kulağına inanamıyor.
Evet, ne yazık ki.
Böyle bir ortam içerisinde tabii ki şüpheci yaklaşmak zorundayız. Dolayısıyla böyle bir duyum geldiğinde tabii ki bunun üzerine gidip dikkat çekmek zorundayız. Es geçemeyiz bu tür şeyleri. Ve ortada şöyle bir durum var. Sonuç itibariyle polise hafta başı itibariyle bu konuda dosyayı yeniden canlandırın, dosyayı devam ettirin diye talepte bulunan bir siyasi parti başkanı olarak dosya yok gibi bir tartışma bizi çok rahatsız eder açıkçası. Tabii ki şöyle bir durum var. Bizim polisten beklediğimiz hali hazırda zaten yapılmış olması da gerekir açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Bu dosyanın şimdiden canlandırılmış olması gerekirdi. Neden? Ben neden endişe duyuyorum ve şüpheleniyorum bu konuda? Sayın Başbakan çıkıp şunu diyebiliyor bu memlekette maalesef. Eğer bir bilgi gelirse, eğer bir bilgi varsa, bir şey varsa soruşturma yapılır. Allah aşkına şu ana kadar ortaya çıkanlar, itirafçılar, verdikleri beyanlar, verdikleri isimler, tarihler, yerler vesaire dikkate alındığında Zaten yeterince fazlasıyla yeni bilgi, yeni veri, yeni itiraf yok mu ortada soruşturmayı başlatmak için? Fazlasıyla var. Onun için Başbakan'ın söylediğinin bence altı boş ve çok yani talihsiz bir açıklamadır aslında. Hatta yani yasa dışı bir durum varsa diyor. Ya Allah aşkına bir cinayet yasal olur mu? Böyle şey mi olur? Dolayısıyla tekrar vurgulamak istiyorum.
Biraz Cumhurbaşkanı da gaf yaptı o açıklamasında galiba.
Vallahi açıkçası zaten gaftan memleketi kırıp geçiriyorlar. Onda değilim. Ama sevgili Gökhan, gerçek olan bir şey var. Madem ki bu dönemde sebebi ne isterse olsun yeraltı örgütlerinin unsurlarının birbiriyle hesaplaşması da olsa bunun sebebi fark etmez. Madem ki bu sebeple veya başka sebeple bu bilgiler, bu itiraflar ortaya çıkıyor. Görgü tanığı durumunda olan kişiler azmettirdiğini iddia ettikleri isimleri veriyor bize. Bunlar yeni gelişmelerdir. Polisin şimdiden harekete geçmesi gerekir. Onun için biz polise bu başvuruyu yaptık. Yolunu da gösterdik. Bakın şimdi artık Türkiye medyasında da bu konuşuluyor. Adli yardımlaşma anlaşması var aramızda.
Hı hı.
Ne yapman gerekir? Burada adı geçen itirafçı olan dün de çarşaf çarşaf bunları detaylı bir biçimde anlatan kişi şu anda Türkiye'de. Senin burada açılmış bir dosyan var. İlgili kişiden daha önce herhangi bir ifade alınmamış. Şimdi ifade alma imkanın var. Yazacaksın Türkiye'ye, ifadesini aldırtacaksın bu olayla ilgili olarak. Bu mesela burada geçen isimler var değil mi? O isimlerden bazılarının efendim bir tanesinin soyadı yok mesela.
Evet.
Veya bir takım detaylar var orada. Bunları kendisinden öğrenmek için detaylı bir ifade alınması gerekiyor. Harekete geçti mi polis? Türkiye Cumhuriyeti'nde 2 gün önce biri gözaltına alındı. Dün itibariyle bu süreçler başladı Türkiye'de. Şimdiden harekete geçmiş olması gerekir zaten polisimizin.
Hı hı.
Belki geçmiştir. Bunu kamuoyuyla paylaşsınlar lütfen. Neden? Çünkü toplumun vicdanında bir yaradır Kutlu Adalı davası. Ama şunu da özellikle vurgulamak istiyorum.
Evet.
Biz Halkın Partisi olarak yapmış olduğumuz başvuruda sadece Kutlu Adalı davasıyla ilgili başvurmadık polise. O yapılan açıklamalarda başka iddialar da vardı, hatırlayacaksın. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kara para aklandığı ve uyuşturucu trafiğiyle bağlantılı hususlar olduğu da iddia ediliyor.
Hı hı. Doğru.
Bu çerçevede de ismi geçenlerle ilgili olarak gerekli soruşturmanın polis tarafından yapılması gerektiğini polise hatırlattık ve o konuda da talepte bulunduk. Onu da özellikle hatırlatmak isterim.
Sonuç alınacağına inanıyor musunuz? Toplumun genelinde bu meselenin sonuçsuz kalacağına yönelik de bir inanç var Sayın Özersay. Bu konu hakkındaki dün Başbakan'a sordum, yorum yapmak istemedi.
İnsanlar böyle düşünmekte haklıdır. Çünkü çeyrek asır geçmiştir olayın üzerinden ve faili meçhul kalmıştır bu olay. Ama bir de gerçek var. Hiçbir şey gizli kalmaz sevgili Gökhan. Er ya da geç aslında adaletin yerini bulmasıdır önemli olan ve şunu da kabul etmemiz gerekir. Şu anda madem ki sebebi ne isterse olsun bu gelişmeler yaşandı. Ben bunu şöyle tarif ediyorum. Bir örtü var bazı şeylerin üzerinde, değil mi? Bu bir ağ var, bir örtü ağırlığını hissettiğimiz. O örtünün bazı kenarlarından iplikler attı. O iplikleri tutup çekerseniz çorap söküğü gibi o örtü çözülecek, gelecek.
Tabii.
Kritik soru şudur. Siz burada öyle yatışa geçerseniz, atalet içerisinde olursanız belki de sadece Türkiye ayağına ilişkin ve Türkiye'deki hesaplaşmanın parçası olarak bir miktar o ipler çekilecek ve bir miktar bu örgü bozulacak, bu ağ, bu örtü çözülecek. Ama belki de Kıbrıs'a ilişkin ayağında bir gelişme olmayacak. Olması için ne yapmak lazım? Burada da ipin ucu göründü mü kardeşim? Evet, göründü. İsimler var mı? Tarihler var mı? İddialar var mı? Evet, var. O zaman bu ipi tutup çekmemiz lazım. Eğer iddialar zaten doğru değilse doğru olmadığını ortaya çıkarmak ve insanları zan altında kalmaktan kurtarmak lazım. Ama iddialar doğruysa o zaman bu üzerimize ağırlığı çöken siyaset ve yeraltı teşkilatı arasındaki ilişkiden kaynaklandığını herkesin artık gözüyle gördüğü bu durumu açıklığa kavuşturmak, insan hakları ve demokrasi açısından ülkemizde kara bir leke olarak duran bu konuyu aydınlığa kavuşturmak, bence memleketini seven, bu devletin itibarını önemseyen ve insan hakları, demokrasiyi gerçekten önemseyen herkesin boynunun borcudur. Sadece Halkın Partisi'nin veya bizim değil, gerçekten hepimizin boynumuzun borcudur. Basının da, medyanın da, bu ülkenin aydınlarının da, genç insanların da, bütün siyasi partilerin de bence.
Sayın Başkan, şöyle bir son bir soru, şöyle bir değerlendirme var. İşte geçici 10. madde bunun yapılmasını engelliyor. Siz tam bağlanmaya hazırken yani ben işte bizim İçişleri Bakanımızdan hiç ses çıkmıyor dedim. Yani Sayın Kutlu Evren'den bu konuda bir açıklama görmedik. Yani biraz da biz dürtmesek Başbakan, Cumhurbaşkanı bu konuda belki çok açıklama yapmayacaklar. Ama İçişleri Bakanlığı burada sahneye hiç girmiyor. Ve işte şey ekleniyor buna. Yani işte geçici 10. madde polis bağlı değil, asker bağlı değil. Bunun arkasına gizlenilebilir mi yani? Bu konu hakkındaki düşünceniz ne?
Vallahi sevgili Gökhan, sorduğun için söylüyorum. Bugün biz İçişleri Bakanlığı'na da bir başvuruda bulunacağız. Yani bu vesileyle bunu da söylemiş olayım. Ona kamuoyuna duyuracağım ama altını çizerek vurguluyorum. Eğer Halkin Partisi pazartesi bu hamleyi polise gidip başvurup yapmamış olsaydı belki de Başbakan'dan ve Cumhurbaşkanlığından işte Polis Genel Müdürlüğü'nden görüşme gibi bir adım bile gelmeyebilirdi. Açık söylüyorum bunu.
Evet. Evet. Evet.
İkincisi de hayır efendim, geçici 10. madde böyle bir soruşturmanın yapılması ve suçluların tespit edilip yargılanması ve cezalandırılması için bir engel teşkil etmiyor. Sıkıntılı bir durum var mıdır ülkemizde? Evet, daha zor, daha sıkıntılı olabilir. Türkiye Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti'nden birilerinin gelip yani iddiaya göre burada işledikleri iddia edilen bir suçla ilgili kovuşturma yapmak, bunu sonuçlandırmak normal bir cinayete göre çok daha zordur, doğrudur. Ama bir de gerçek var. Buradaki polis teşkilatının bu araştırmayı yapma, incelemeleri yapma, bazen de adli konularda Türkiye'den destek alma şansı hep olmuştur geçmişte. Balistik ve benzeri incelemelerde sen de biliyorsun. Ama bu özel durumla ilgili bir fırsat, bir avantaj var.
Evet.
Nedir o? Adli Yardımlaşma Anlaşması. Bu anlaşmaları yapıyoruz.
Hı hı. Tabii. Tabii.
Bir yığın başka anlaşma kağıt üzerinde kalıyor. Maddesiyle meclis kürsüsünden okudum sevgili Gökhan. Sana imkan veriyor. Türkiye'de bulunan bir zanlıyla ilgili olarak ifade aldırtabilirsin Türkiye aracılığıyla.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
İlla buraya getirtecek vatandaşını kimse iade etmez zaten.
Suçlu iade bile şeyi var değil mi? Tabii bu anlaşmaya göre
Şimdi normalde bir uluslararası hukuk prensibidir. Devletler kendi vatandaşlarını bir başka devlete iade etmezler. Avrupa'da bunun da ötesine geçen işbirlikleri vardır adli yardımlaşma konusunda. Ama bizim anayasalarımızdaki temel prensiptir bu. Vatandaş iade edilmez. Dolayısıyla burada mesele iade edilmesi değil, yargılanmanın devam edebilmesi ve suçlunun tespit edilip cezasının verilebilmesi için hem ifade almak, hem bilgi belgeye ulaşmak, hem de sadece ifadeyi almak için değil, Türkiye'de de bir soruşturmanın başlatılmasını sağlamak bu adli yardımlaşma anlaşmasına göre mümkün şu anda.
Hı hı.
Onun için bu imkanları bizim polis neden kullanmasın? Yani bu kadar açık, aleni Türkiye'de bile bu süreçler başlıyorken biz burada oturup sadece izleyecek miyiz yani?
Çok da popüler oldu Türkiye'de bu konu şimdi.
Bir kere ceza hukukunda sevgili Gökhan, uluslararası ilişkilerde, uluslararası hukukta, ceza hukukunda en temel prensip suçun işlendiği yer hukuku ve yargı organları tarafından öncelikli olarak konunun çözülmesi prensibidir. Neden? Çünkü suçun işlendiği yerde bulgular, emareler, tanıklar, göz şahitleri vesaireler çok daha kolay erişilebilir, ulaşılabilirdir. O nedenle burada bizim polisimizin, bizim mahkemelerimizin suçu işleyen hangi vatandaşlara sahip olursa olsun Ki zaten suçun mağduru bizim vatandaşımızdır. Burada bizim polisimizin ve bizim mahkemelerimizin sorunun çözümü için daha avantajlı bir konumu vardır. Suçun işlendiği yer Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'de olduğu için bu nedenle asıl gımıldaması gereken ve hızlı hareket etmesi gereken bizim makamlarımızdır. Talepkar olması gereken, adli yardımlaşma anlaşmasını devreye sokması gereken ve bu işin üzerine gitmesi gereken esasen bizim kurumlarımızdır.
Tabii istenirse, değil mi Sayın Başkan?
Şimdi siyasi iradeyi gerçekten hissederse gerek savcılık gerek polis bu işlemler çok daha hızlı ve sonuç alıcı olur. Örnek mi istiyorsunuz? Ben de bütün samimiyetimle bunu söylüyorum şimdi. Daha önce görevde bulunan bir başbakanın bankadaki hesap veremediği hesaplarıyla ve parasıyla ilgili başlayan süreç.
Evet.
Biz ısrarcı takip edip siyasi irade ortaya koymamış olsaydık hiç poliste o tahkikat tamamlanacak mıydı? Sen bana söyle lütfen. Savcılığa gidecek miydi?
Evet, doğru.
Gitmeyecekti.
Tabii, doğru.
Savcılıktan meclise gelip dokunulmazlığını kaldırın talebi gelecek miydi? Asla gelmeyecekti.
Evet.
Siyasi iradenin olduğunu, dolayısıyla yapayım yapayım ben dosyamı da ondan sonra siyasiler bunu bir yerde durdursun hissederse savcılık veya polis hareket etmez kardeşim.
Yani
siz ağırlığınızı koyacaksınız. Ucu nereye varırsa varsın, bunun gereği neyse yapılsın yönde bir siyasi irade hissederse polis ve savcılık, bu süreçler çok daha hızlı ve öne açık bir biçimde gider.
Yani hukuk devleti mekanizmasının çalıştırılması lazım. Hukuka yardım etmek lazım daha doğrusu sanırım bu konuda.
Şimdi bu kurumlar dosya hazırladıklarında veya birinin ifadesini almaya gittiklerinde hukuk devletine yakışmayan bir takım tavırlarla karşı karşıya kalacaklarını hissederlerse önceden, görürlerse, geçmişte yaşadılarsa, ifade bile almalarına müsaade edilmiyorsa veya geciktiriliyorsa veya oyalanıyorsa veya bir aşamada telkinde bulunuluyorsa, dün Sayın Serdar Denktaş'ın açıkladığı gibi telkinler yapılırsa, o zaman bu kurumlar ben niye kendi tehlikeye atayım der.
Tabii.
Polis görevinde olan da savcılıkta olan da. Madem ki bu dosya ilerletilmesine müsaade etmeyecekler, ben niye ilerleteyim gibi bir eğilim içerisine girer.
Çekinir ister istemez.
O nedenle vurguladım başlangıçta. Siyasetin buna müdahale etmesi anlamında söylemiyorum. Siyasi müdahaleden kesinlikle bahsetmiyorum ama siyasi iradenin bu sürecin önünü tıkamayacağım, gittiği yere kadar gidin, gereğini yapın mesajını ve güvencesini savcılığa ve polise vermesi ve hissettirmesi gerekir. Bu anlamda söylüyorum. Örneği de vardır.
Başbakan yardımcısı olduğum dönemde o sürecin önünün açılması, polis soruşturmasının tamamlanması, savcılık aşamasının tamamlanması ve dokunulmazlığın kaldırılması sürecinde kesinlikle o siyasi iradeyi ortaya koymamızın ve o güvenceyi bizim kurumlarımıza, yani polisimize ve savcılığımıza hissettirmiş olmamızın sonucudur. Sonuç alınması o konuda. Yani Hüseyin Özgürgün'le ilgili sürecin o noktaya gelebilmesinin sebebi o duruşun ve siyasi iradenin gösterilmiş olmasıdır kardeşim.
Sayın Başkan, son bir soru sorup diyorum, bir soru daha soracağım size tam bunun üzerine. Sizin hükümette olduğunuz dönemde İçişleri Bakanlığı partinizdeydi.
Evet.
Sayın Ayşegül Baybaz döneminde Türkiye İçişleri Bakanlığı'yla bir protokol imzalandı. Bu FETÖ'den aranan suçluların iadesiyle ilgili. Bu protokol
Sadece onlarla ilgili değil, genel anlamda suçlular bağlamında ihbar yapılması, tutuklama yapılması, iade edilmesiyle ilgili bilgi paylaşımı ve hızlı hareket edilmesi konusunda bir protokol imzalandı, doğrudur.
Bu bağlamda gerçekten iyi işler çıkardı Halkın Partisi orada. Bunu teslim etmek lazım. Soru şu, Türkiye'de siyaset artık çok daha cesur, çok daha sağlam adımlar atıyor. Burada bunun olmaması ve bunu yapmak istemeyenlerin ağırlıklı iktidarda olması rahatsız ediyor mu sizi?
Şimdi ben de bir soru sorarak o zaman buna cevap vereyim. Memlekette böyle derleme toplama... Yani
Sayın Başkan, düğmelere basıyorsunuz sürekli ha. Sayın Başkan, düğmelere basıyorsunuz sürekli. Sürekli tuş basıyorsunuz.
Tamam.
O yayına geliyor.
Şunu söyleyeyim. Şu anki hükümet toplama bir hükümettir. Yamalı bohça bir hükümettir. Dolayısıyla böyle bir hükümetin zaten vatandaşa herhangi bir biçimde güven vermesi söz konusu değil. O nedenle yani bu hükümete baktığınızda, bu eğreti haline baktığınızda, kendi içinde uyumsuz haline baktığınızda nasıl güven duyabilirsiniz ki? Yani vatandaş aslında bu süreçlerin ileriye gitmeyebileceği yönünde endişe duymakta tabii ki haklıdır. Çünkü o güveni evveli baştan, bırakın geçmişte olup da yol kat edilememiş olmasını, bir tecrübedir o, kötü bir tecrübe. Ama şimdi şu anda bu hükümetin aslında vatandaşa güven vermiyor olması başlı başına bir insanların umutsuzluğa kapılmasının sebepleri arasındadır bana kalırsa.
Peki. Efendim, çok teşekkür ediyorum. Yorduk sizleri. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Pekala.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Başkan. Teşekkür.